Herkese tekrardan selamlar. Bu videoda size Valtan Faz ikiyi anlatacağım. Umarım anlaşılır bir video olur. Tekrardan iyi seyirler. İlk videoda Legion Raid'ler ile oyuna eklenen ester sisteminden bahsetmiştim. Bu videoda hangi aşamada hangi esteri kullanmanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Esterleri tekrardan anlatmayı düşünmüyorum. Merak edenler varsa ilk videoya dönüp hangi esterin ne işe yaradığına oradan bakabilir. Ester kavramı Avrupa'da nasıl çevrilir bilmiyorum. Birkaç sitede gördüğüm üzere sanırım Sidereal olarak geçiyorlar. Ama biz Kore ve Rusya'da buna ester skill'leri diyoruz. Valtan oyunun en zevkli içeriği olabilir fakat bir o kadar da ilk aşamalarda alışana kadar zor bir içerik. Herkese şimdiden iyi eğlenceler. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz ya da Discord'dan ulaşabilirsiniz. Battle Item olarak ilk videoda da söylediğim gibi raid'e alışana kadar yüzde otuzluk, yüzde kırk beşlik potlar, artık ciddi denemelerde yüzde altmışlık potlara geçebilirsiniz. Bomba olarak takımınızdan en az bir kişinin korosif bombası alması gerekiyor. Geri kalanlar destruction bombası alabilirler. Bu bombaların kullanıldığı yerleri ilerleyen kısımlarda mekaniği gösterirken anlatacağım. Time Stop Potion da gayet yararlı bir battle item. Onun haricinde yine alternatif battle itemlardan da yararlanabilirsiniz. Bu arada bir diğer bahsetmem gereken şey, raid build'inizde kullanmıyor olsanız dahi counter skill'lerinizi build'inize eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü raid boyunca çok ihtiyacınız olacak. Esterlerin dolmasına yardımcı olan bir diğer şey de counter atmak. O yüzden counter Legion raid'lerde baştan sona çok önemli bir mekanik. Faz ikide de can barına bağlı mekanikler bunlar. Legion raid'ler biraz komplike mekaniklere sahip raid'ler. Raid'e hakim bir oyuncuyu dinlerseniz çok rahat edersiniz. Hangi esteri hangi mekanikte kullanabilirsiniz onu da videoda anlatacağım. Şimdi ilk mekaniğe geçelim. Raid başladığı zaman Valtan'ın üzerinde iki x zırh oluyor ve her biri boss'a yüzde on zırh kazandırıyor. Bu zırhı sadece Destruction hasarı ile kırabiliyoruz. Burada yapmamız gereken Valtan'ın toslama saldırısını sur duvarlarına doğru yaptırmak. Boss duvara tosladıktan sonra sersemliyor ve artık Destruction hasarı vurabiliyoruz. Olur da duvara toslamazsa Destruction hasarı vuramıyoruz ve zırhını kıramıyoruz. Burada korosif bombası atıp bu Destruction hasarının seviyesini arttırmak çok önemli. O yüzden Raid partisinde en az bir kişide kesinlikle korosif bombası olmasını tavsiye ederim. Boss duvara toslamadan önce korosif bombası atılıyor. Tosladıktan sonra direkt Destruction bombası ve Destruction skill'lerimizi atıyoruz. Başlangıçta ilk olarak bir numaralı konumda toplanıyoruz ve buradaki duvarı kırdırıyoruz. Daha sonrasında Valtan zıplayarak atak yapmadan önce iki numaralı konumda toplanıyoruz. Valtan zıplayarak bir atak yapıp çevresinde dönerek burayı da kırıyor. Bu atağından sonra yapacağı toz saldırısı için de üç numaralı konuma gidiyoruz. Bu konumlar zorunlu gitmeniz gereken konumlar değil ama bu konumlara giderseniz çok rahat edersiniz. Bunu neden yaptığımızı da bir sonraki saldırısında anlatacağım. Bu ataklarından sonra Valtan yukarı çıkıyor. Her oyuncuya yukarıdan baltalar fırlatıyor. Oyuncular birbirlerine yakın olmasın ve rahat dönülebilsin diye üç farklı yöndeki sur duvarlarını kırdırıyoruz. Sur duvarlarını bir önceki şekilde kırmamızın sebebi Bu. Boş bir konumda kendi etrafınızda dönebilirsiniz. Daha sonrasında boss aşağıya inmeden önce kırmızı büyük bir uyarı işaretini görüyorsunuz. Burada güvenli alan açtığımız üç farklı yöndeki sur arkalarındaki boşluklar. Eğer boss'un ineceği yerdeki kırmızı alan içerisinde kalırsanız çok fazla hasar yiyorsunuz. Olur da boşluğa geçemezseniz Time Stop Potion kullanabilirsiniz. Valtan ilk balta fırlatıp yere inmesinden sonra tekrardan toz saldırısını yapıyor. Burada bu sefer dördüncü kule önünde toplanıyoruz. Tekrardan Corrosive ve Destruction yardımı ile boss'un kalan son zırhını da kırıyoruz. Sonrasında Valtan balta fırlatmak için tekrardan yukarı çıkıyor. Yine boş alanlarda dönüp yere inmesine yakın güvenli boşluğa geçiyoruz. Boss'un canı yüz otuz x'e geldikten sonra ilk wipe mekaniğine başlıyoruz. Burayı iki ayrı şekilde yapabilirsiniz. İlk yol zor olan yol. Kulelerin üstündeki sekiz tane mavi orbu sekiz ayrı oyuncunun toplaması gerekiyor. Bu orblar oyuncuya Valtan'ın bir tane özel atağına karşı dayanıklılık veriyor. Fakat her oyuncunun eksiksiz bir şekilde sekiz ayrı orbu alması gerekiyor. Orbu aldıktan sonra ilk saldırıyı dodge'luyoruz, ikinci saldırıyı orb ile atlatıyoruz. Bu zor olan yöntem. Bir diğer yöntem ise kolay olan yöntem. Burada boss atağına başladığı sırada ya da H P barına bakarak Baltor kullanıyorsunuz. Baltor burada sizi hayatta tutuyor. Bu da kolay olan yöntem. Daha sonrasında artık Valtan asıl savaşacağımız alana geçiyor. Burada ilk mekaniğimiz dörtlü taş mekaniği. Valtan tekrardan yukarı çıkıyor ve sinematikle mekanik başlıyor. Haritada dört tane taş çıkıyor. Sarı alan ataklarında güvenli alanlar bu taşların arkası. Fakat yüz on mekaniğinde istisna olarak ilk atağı kırmızı bir alan içerisinde gerçekleştiriyor ki bu atağın içinde kalan oyuncu direkt olarak ölüyor. Bu kırmızı atağın önünde kalanlar için Time Stop Potion bile hiçbir işe yaramıyor. O yüzden ataklara hedef olan oyuncu bu alanı boş bir yere sabitleyip atağın bitmesine yakın kırmızı alanın önünden direkt olarak çekilip sarı alanda Time Stop Potion kullanabilir ya da taşa yakınsa direkt olarak taşın arkasına geçebilir. Diğer oyuncular da bu esnada taşların arkasına geçip atak bitene kadar saklanıyorlar. Atak bittikten sonra hemen taşların yanından çekilmeniz gerekiyor. Çünkü daha sonrasında taşlar da patlayarak çevresine hasar veriyorlar. Boss'un canı hemen hemen x seksen beş x seksen civarı tekrardan yukarı çıkıyor ve alanın sağ veya sol kısmını parçalayıp alanı küçültüyor. Zaten alanı kırmadan önce hangi tarafı kıracağını da sinyalle gösteriyor. Burada boss yukarı çıkar çıkmaz ortada toplanıp güvenli alan neresi ise oraya gidebilirsiniz. Bu mekanikten sonra Valtan tekrardan dörtlü taş çıkartıp yüz on mekaniğin aynısını yapıyor. Ama burada artık ilk atağı kırmızı değil, ikinci atağı gibi direkt olarak öldürmeyen ama isabet halinde yüksek hasar vuran bir saldırı yapıyor. Hedef olan oyuncu herhangi bir taşı arkasına alıp bu patlamayı o taşlara doğru yaptırabilir. Bu saldırıdan sonra direkt olarak space yani boşluk tuşunuzla ya da diğer skill'lerinizle güvenli konuma geçebilirsiniz.
Valtan x altmış beş, x altmış civarı bir sinematik ile counter mekaniğine geçiyor. Burada eğer counter kaçırırsanız boss counter atana kadar hareketi yapmaya devam ediyor. Olur da herkes yakalanırsa herkesi yere çarparak çok yüksek bir hasar veriyor. Sinematik biter bitmez boss'un önünde toplanıp ikinci mırıldanmasından sonra counter atabilirsiniz. Bu sefer x otuz beş, x otuz civarı boss tekrardan yukarı çıkıyor ve seksen mekaniğinde olduğu gibi alanın kalan son parçasını da kırıyor. Burada Valtan yukarı çıkar çıkmaz direkt olarak güvenli alan, yani bir önceki kırık alanın en uç köşesine gidebilirsiniz. Sonrasında tekrardan dörtlü taşları çıkartıyor. Burada seksen mekaniğinde yaptığınız gibi aynısını yapıyorsunuz. x otuzdan sonra artık Valtan ölene kadar fight yapacağımız alan burası oluyor. x on sekiz, x on beş civarında Valtan portal açıp Ghost fazına geçmeye hazırlanıyor. Burayı da iki ayrı şekilde yapabilirsiniz. İlki kolay olan yöntem. Boss portal açar açmaz direkt Baltor kullanıp herkes Baltor buff'ını alınca burayı güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü Baltor sizi hem yüksek oranda hasardan koruyor hem de yere düşmüyorsunuz. İkinci yöntem ise zor olan yöntem. Ester kullanmayıp direkt boss'un sol tarafında toplanıyorsunuz. Daha sonra bir grup üst taraftan bir grup da alt taraftan daire çizecek şekilde koşmaya başlıyor. Daha sonrasında ilk patlama alanının içine girip patlama bittikten sonra güvenli alana en yakın taş neresi ise onun arkasına geçiyorsunuz. Sonra taşlardan da uzaklaşıp ikinci güvenli alana geçiyorsunuz. Bu da zor olan yöntem. Benim tavsiyem, eğer D P S'inizde bir problem yoksa Baltor kullanıp kolaylıkla geçebilirsiniz. Artık böylece hayalet fazı başlamış oluyor. Artık boss sadece ortada durabiliyor ve ataklarına buradan devam ediyor. Hayalet fazı başladığında Valtan'ın normal modda dört, hard modda da altı zırhı oluyor. Her bir zırh boss'a yüzde on direnç sağlıyor. Burada dikkatlice oynayıp boss'un ataklarından mümkün olduğunca kaçınmanız gerekiyor. Çünkü alan küçük olduğu için düşme ihtimaliniz çok yüksek.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer. Göklerde kartal gibiydim. La İbo.
Hayalet fazın asıl olayı counter mekaniği. Boss belirli aralıklarla hayalet klonlarını çağırıyor. Bu gelen klonlara counter atarsanız hem ester barını dolduruyorsunuz hem de boss'un üstündeki zırhları kırmış oluyorsunuz. Normal modda dört counter, hard modda da altı counter atarak boss'u tamamen zırhsız bırakıyorsunuz. Burada tamamen dikkatlice oynayıp klonlara counter atarken boss'a da hasar vurmaya devam etmeniz gerekiyor. Ester barı dolunca direkt olarak hiç geciktirmeden train esterini kullanabilirsiniz. Valtan cana bağlı mekanikleri itibariyle bu kadar. Normal modda ve hard modda hemen hemen sadece can oranında farklılıklar ve hayalet modda zırh oranında farklılıklar oluyor. Rastgele yaptığı diğer önemli ataklarını da yazılı olarak videonun sonuna ekliyorum. İzleyerek ne yapmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz.